Of Turkey ödül töreni gerçekleşti. DES Medya Organizasyon tarafından organize edilen gecede 27 farklı kategoride iş, sanat, sağlık ve medya camiasından isimlere ödül verildi.
Çok teşekkür ediyorum bu organizasyonda.
Yılın başarılı isimlerinin ödüllendirildiği gecede EKOTÜRK TV moderatörü Murat Tufan, yılın erkek ekonomi spikeri ödülüne layık görüldü.
Teşekkür ediyorum öncelikle bu gece için. Hem anlam olarak hem de misyon olarak çok önemli bir gece. Tabii pandemi sürecinde herkes daha fazla doları, altını ve ekonomiyi merak etti. Biz de bu süreçte tüm ekibimiz olarak sizlere en doğru haberi aktarmaya çalıştık. Genelde sağlık çalışanlarımızın büyük emekleri çok konuşuluyor. Özellikle basın mensuplarımız da bu dönemde çok fazla çalıştılar. Ben tüm basın çalışanları için bu ödülü alıyorum. Gökay Bey ve Özlem Hanım'a da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Gold Faces of Turkey, bu yıl kadına şiddete ve çocuk istismarına hayır temasıyla gerçekleştirildi.
Aileye dahil oldum.